Gittik, alışacak zaman. yirmi iki yılda alışamadılar, alışacaklar bundan sonra. Ve geldik Steinmeier. Steinmeier gitti. Döneri yedik, Alman dönerini. Biz yemedik ama yani yiyenler vardı. Onun da güzel olduğunu söylüyorlar. Netice döner filan değil. O espri konusu. Ee, Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelmesi iyiydi. Burada işte İstanbul'da, e, Antep'te, e, Ankara'da ağırlandı. En sonda onu ziyaret eden bir isim vardı. Özgür Özel. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri. Almancasının iyi olduğunu anladık Özgür Özel'in. Ama bakın, Almancadan geçti. Lütfen beden diline dikkat edin. Bence kaldı.
Dankeschön. Sehr geehrter Bundespräsident.
Perfect German.
<laughs>
Almanya Cumhurbaşkanı Walter Steinmeier'in üç günlük Türkiye ziyaretinin son görüşmesi C H P lideri Özgür Özel'leydi. İki isim Almanca sohbet etti. Steinmeier "Perfect German" diyerek takdir etti C H P liderini.
Perfect German.
Almanya Büyükelçiliğindeki buluşma yaklaşık bir saat sürdü. Almanya Cumhurbaşkanı Özel'i yerel seçim sonuçları nedeniyle tebrik etti. Masada birden fazla sıcak başlık dile getirildi. C H P lideri sığınmacılara dair konuştu. Sorunun Türkiye'ye para vererek çözülemeyeceğini söyledi. Sığınmacı sorununun gerçek çözümünün Suriye'de barışın sağlanması olduğunu ifade eden C H P lideri, sorunun gerçek çözümü Suriyelilerin ülkelerine dönmesinin teşvik edilmesiyle mümkündür dedi.
Tayyip Erdoğan'la anlaşalım, Suriyelilere Türkiye baksın yaklaşımı, Türkiye için de Batı'nın değerleri açısından da izah edilemez bir yaklaşımdır.
C H P lideriyle Steinmeier arasında bir diğer başlıksa vize sorunu oldu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Avrupa'ya gidişlerde vize sorunuyla karşı karşıya olduğunu söyleyen C H P lideri, Almanya Cumhurbaşkanı'nın inisiyatif alması gerektiğini söyledi.
Türkiye'de yurttaşlarımız zımni bir vize ambargosu yaşandığını düşünüyor. Almanya bu konuda en kötü sicile ve en yüksek red oranına sahip ülkelerden biri. Sanatçılarımız, öğrencilerimiz, bilim insanlarımız, iş insanlarımız, hastalarımız mağdur. Bu Türk insanını rencide ediyor.
C H P'nin iktidar olduğu Türkiye'de Avrupa Birliği'ne tam üyelik için hızlı yol alacağını söyleyen Özel, Gazze'de İsrail'in Filistinlilere yönelik uygulamalarını gündeme getirdi. Almanya'nın çözüm için daha etkin bir tutum alması gerekiyor dedi.
Tabii bizim uzun zamandır yabancı dil bilen bir liderimiz yok. Yani siyasi partilerin başkanları da çok iyi bilmiyor. Yani Erdoğan bilmiyor zaten. Kılıçdaroğlu'nun da bildiğini e, geçmişte o da bilmiyor diye biliyorum. Devlet Bey de bilmiyor. Yani bilen sayısı çok az. E, o yüzden e, yeniler içerisinde e, Ekrem İmamoğlu'nun şöyle böyle gibi, çatpat gibi. E, Mansur Yavaş'ı hiç duymadım. E, Özgür Özel, Bornova Anadolu Lisesi İzmir'de. Benim zamanımda İzmir Atatürk Lisesi ve Bornova Anadolu Lisesi, bir de İzmir Fen Lisesi vardı. Üç lise. Ben İzmir Atatürk Lisesi mezunuyum.
Rakip liseydi bizim Bornova Anadolu Lisesi, önemli bir lisedir. Orada İngilizce ve Almanca eğitim veriyordu. Oradan e, Almancasının iyi olduğunu öğrendik. Bir soru var. Özgür Özel'in vücut diliyle ilgili biliyorsunuz bir e, dışa bir e, rektefe yapıldı. Yani gözler, mözler, saçlar düzeltildi, gözlük çıkartıldı. E, böyle bir ameliyat dizisinden geçti. YouTube'daki soru, beden diliyle ilgili ne düşünüyorsunuz Özgür Özel'in? E, bence çok önemli. Beden dili bence çok çok önemli. Diplomatik anlamda çok çok önemli. Çünkü artık lider vasfını kazanmış bir insandan bahsediyoruz. Acaba sizlerin düşüncesini öğrenebilir miyim diye soruyorum.